Şuraya koyalım o zaman. Nasıl reis? İyi değil mi? Çok iyi bir vurgun oldu.
Reis! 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 Reis kervanda fakir bir çocuk 40 altın olduğunu söyledi.
Getir o zaman, ne dikilip duruyorsun? Hadi git.
Emredersin.
Fakir bir çocuğun 40 altını. Kervancı başı, sende ne var bakalım ha?
Hadi tüysüz, reise gidiyoruz.
Defol. Neyin var çocuk?
40 altınım var efendim.
Hani nerede?
Elbisem de dikili.
Ver onu bana. 1, 2, 3, 37, 38, 39, 40. Ay. Evet, deli bu çocuk. Hem de zır deli. Buraya akılsız çocuk. Niçin haber verdin? Söylemesen kimse bilmezdi.
Evet, bilmezdi. Ama annem söz verdim.
<laughs> Annene söz verdin ha? <laughs> Bize teslim etmek için mi yoksa? <laughs>
Hayır, anneme yalan söylemeyeceğime dair söz verdim.
Neler diyorsun sen çocuk? 40 altın bu.
40 altın için anneme verdiğim sözden dönmem. Anneme ihanet etmem.
Hey reis, ne oluyor?
Aklını oynattı galiba.
Bu yaşta bir çocuk annesine verdiği sözde sebat ediyor. Bütün servetini kaybetmesine karşılık verdiği sözde duruyor. Ya ben? Ya siz?
Hey reis, çıldırdın mı sen?
Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Kulluğumu bilmedim. Rabbime ihanet ettim. Yalan söyleme. Söyledim. Oruç tut, tutmadım. Namaz kıl, kılmadım. Hep ihanet ettim. Hep isyan ettim.
Sen bir şey anladın mı? Yok, hayır, bir şey anlamadım. Ben de bir şey anlamadım.
Reis çarpıldı galiba. Sihre yakalandı.
Ey çocuklar!
Evet galiba.
Aldığınız bütün malları geri verin. Sahiplerine geri verin.
Çarpılmış dedim size. Aklını kaçırmış.
Aklımı kaçırmış falan değilim arkadaşlar. Bu mübarek gencin davranışı bana çok tesir etti. Kendisi henüz küçük ama aklı ve fikri bizden kat be kat büyük. Bana kulluğumu hatırlattı.
Hadi.
Bu nur yüzlü gencin huzurunda Allah'ıma söz veriyorum, bir daha ihanet etmeyeceğim. Tövbe ettim. Tövbe ettim. Sizler de şahit olun. Gelin siz de tövbe edin. Bu son reisliğimi kabul edin. Allahü Teala'ya söz verip eşkıyalıktan vazgeçelim.
Vazgeçelim.
Evet, biz de tövbe edelim.
Reis haklı. Reis doğru söylüyor. Biz de tövbe edelim.
Domar, sen de Müslüman ol.
Hayır, delilik seninki, delilik.
Yeni uyanmış gibiyim. Halka zulmetmek, kul hakkına girmek, Müslüman olana da olmayana da iyilik getirmez.
Ben tek başıma da yaparım, göreceksin yaparım.
Hadi Domar, hadi.
Aranıza katılmakla hata ettim. Para dedim, eşkıya dedim, Müslüman olmanızı hesaba katmadım. Ah kafam, ah kafam!
Domar, Domar, dur, Domar dur. Dur Domar, beni dinle.
Hey! Reis! Bu yaptığını hiç unutmayacağım. Bütün Müslümanları can düşmanım bileceğim. Bu yaptığına seni pişman edeceğim.
Hadi önce aldığımız malları, altınları geri verelim. Sonra da tövbe ederiz. Hadi ne duruyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Hadi, hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi tövbe edelim. Tövbe edelim.
Bunları al.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Hadi yürüyün.
Hadi.
Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi.
Of! Hay Allah! Neredeyse 3 ay olacak.
Bağdat, Bağdat olalı böyle kuraklık görmedi.
Ağzı dualı. Allah'ın makbul bir kulu yok mudur acaba?
Kuraklık Bağdat'ı kasıp kavuruyor.
Böyle durumlarda ticaret de zorlaşıyor. İşte Bağdat. Bildiğin bir medrese var mı?